Lan oğlum hadi o tipin neyini düzeltiyorsun aynada? Hadi geç kalacağız ya hazır yayınlanmışken.
Kardeşim bak, Rambo bitti de Star TV şimdi Rocky serisini yayınlarsa var ya yanlığımızın resmidir ha. Ben sana diyeyim 6 tane film arka arkaya biteriz oğlum. O diyetisyene ben de geleyim kardeşim ha. Kadın seyirci sever, reyting alırız ha. Diyetisyen de detokstur. Belki abla çok güzel bir abladır oğlum.
Vay yakışıklılara bak hele. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi işte gördüğün gibi ne olsun. Senden ne haber?
Sahne. Şş, bana bak senin kayıtları aldım ha.
Ha, iyi oldu aldığın. Ya ben seni kaç kere aradım Salih abi. Telefona melefona bakmadın hiç. İptal oldu o iş.
Alınan mal geri verilmez Ahmetciğim. Ayrıca telefon buralarda bir yerlerde ama bir türlü bulamıyorum.
Allah aşkına ya müfettiş Gadget tipe bak. Bu kılık ne Salih ya?
Oğlum bakkala kadar gittim, üzerimde ne varsa geçirdim lan. 4 kilo eksiğim var ya benim. Tartılırsam ağır bassın diye.
Hı, ağır basayım diye ağırlık mı taşıyorsun sen abi? Ya taşırken kilo versen ne olacak?
Oğlum bakkala kadar gittim lan, ne kilosu vereceğim? Şş, bu diyetisyen meselesi ne ha? Ben de geleyim mi? Ben de konuşayım. Şş, bana da bir faydası olur belki. Onu da.
Salih'ciğim sakin, sakin, sakin. O röportajı biz program için yapıyoruz. Reytingleri biraz yükseltmemiz lazım. Anladın? Hani rezil olduk ya senin sayende sağ olasın Türkiye'ye, NTV'de. Senin o diyetisyen olayını ayarlarız. Yani şey yaparız. Ahmet, ayarlar Ahmet.
Ha, tamam o zaman. <laughs> Bakkala gittim ya, üzerimde 80 lira vardı. Onların hepsini 50 kuruşluk yaptırdım. Şimdi üzerimde 160 tane madeni para var. <laughs>
Ya hadi ya, hadi ya. Allah'ım ya.
O ne lan?
Ne bileyim çözemedim ki arkadaş.
Padişahımız bugün ilk kez mi geldi saraya? Dün istirahatteydi. Geldi mi hiç? Önceki güne nazaran sağlığı daha iyi.
Oğlum bu sahne yoktu senaryoda.
Ya yönetmen geldi sahneden önce bir şeyler doğaçlayın dedi. Biz de bunu yaptık işte.
Ulan bir iki bir şey söyleseydin bari. Sesini duysaydı insanlar.
Oğlum canlı yayında kusmuş, programlara konu olmuş adamım. Benim yüzümden bizim belgesel iptal oldu lan.
Ne güzel işte, yeni bir şans çıktı karşına.
İşte hep olmadık zamanlarda çıkıyor. Oğlum benim tanınmamam lazım. Tanırlarsa kovarlar beni Furkan.
Allah'ım la.
Zaten hep üstüme oynuyorlar. En sonunda gideceğim Gülay ile konuşacağım, o olacak.
Gülah kim lan?
Engin abi yok mu oğlum günaydın? Tokatlıymış o da, Erbaalı. Diyeceğim abi ben de çarşambalıyım, toprağına sahip çık.
Ferhan Şensoy'la görüştüm, selam vardı derim.
Görüştüm mü la hakikat?
6 yaşındayken görmüştüm ya Mahmut Semizoğlu'nun dükkanında.
Tamam onu oraya koy, işte oradan alırsın Ahmet abi. Oturturuz oraya, işte hallederiz, tamam mı? Işık ışık. Hah güzel. Nerede lan bunlar?
Arkadaşlar hazır mıyız?
Daha güzel, daha mutlu, daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için batsın bu dünya.
Yavaş, yavaş. Ahmetciğim bak ben sana diyeyim, bunun kafa yarı bozulmuş.
Bozulmuş. Ne diyorsun lan sen?
Abi ben senin esprine espriyle karşılık veriyorum.
Espri mi yapıyorum lan ben? Set hazır mı diye soruyorum.
Orhan Gencebay gibi sordun ya, ben de hani şarkının devamını getireyim ki dedim böyle.
Çırpındıkça batıyorsun Pinokyo. Çırpındıkça batıyorsun.
Değil mi Ahmetciğim? Tahta suyu emince tabii.
Değil mi Muratçığım? Böyle bir kalas çıkıyor işte ortaya.
Hayır yani niye bu kadar kızıyorsunuz ki abicim, ben anlamadım. Allah aşkına siz yoksa o giden 200'er bin dolara mı bozuksunuz hala?
200 bin ne la? Kim verir size 200 bin? Git aşağıda taksinin parasını öde, 25 lira yazdı. Ben sunucuların kankasıyım.
Salih abi sen nereden çıktın abi? Niye geldin?
Oğlum içkileri boşu boşuna mı aldık lan? Bir kıyak borcunuz var bana. Ne yaptınız lan 200 bin doları?
Ya yok öyle bir şey. Biz bugün toplan...
Bu anın büyüsünü bozma. Tamam, tamam lan. Tamam. O parayla ne yaptığınızı anlatın bari lan. 200 bin dolar lan. Şş, komşu da pişti bize de düşmedi mi lan? Ha? Göz hakkı diye bir şey var. 1000 tane eder lan.
Allah aşkına bu ne ya?
Ne demek bu ne lan? Terbiyesiz. Bu kim diyeceksin? Salih Bey abimizdir. Aynı zamanda folklorümüzdür.
Ya ben montu gösteriyorum. Abi mi gösteriyorum? Sizin bana çataşasınız gelmiş, bahane arıyorsunuz ama ha. Gelin birer tane vurun tam olsun bari.
Salih tamam ya. Bugün biraz gerildik. Çocuğa çok yüklenme. Azıcık idare et ya.
Yok ya ben oraya montumu asacağım. Askılık orada ya.
Ha, tamam pardon.
Ha. Hadi onlar yedi. Ben yer miyim lan ibiş? Perfect yaptım ya la.
Salih abi ne yaptın? Niye dövdün çocuğu abi?
Bana cisim muamelesi yaptı. Üzerimde 80 lira olabilir. Ne yaptınız lan 200 bin doları?
Ya Salih anlatırım sonra. Yok öyle bir para.
Ben de öyle diyorum Murat'ım. Öyle bir para yok. Yok. Kafam almıyor.
Çocuk titriyor lan.
Şüphelerimde haklı olmaktan korkuyorum lakin sultanımızın sağlığını tehdit eden sadece mevsim şartları değil gibi.
Bir bildiğin varsa eğer dem bu demdir. Söylemezsen ölümü öp.
Kestik. Ölüm öp nedir ya?
Özür dilerim, repliği unuttum. Replik.
Dilin lal olsun.
Dilin lal olsun. Tamam, özür dilerim. Ben de, benden.
Abi ezber yapmak zorundayız. Doğaçlama yapamıyoruz. Ben normalde dilin lal olsun demem ki. Kullanmam yani bu kelimeyi.
Ben de kullanmam. Hiç kullanmadım. Ne demek?
Sadi Bey siz de başınızı eğmeyin. 3, 2, 1, oyun.
Şüphelerimde haklı çıkmaktan korkuyorum lakin sultanımızın sağlığını tehdit eden sadece mevsim şartları değil gibi.
Bir bildiğim varsa eğer dem bu demdir. Söylemezsen dilin lal olsun.
Eğer söylersem sürme diye gözlerimi dağlarlar. Çok acır.
Kestik. Sadi sen ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, sen ne yapıyorsun?
Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle? Önünde devlet sırrı konuşuluyor oğlum senin. Kıpırdayıp duruyorsun, bir sabit dursana.
Konuşuluyor da niye burada konuşuluyor hocam? Yeri mi zamanı mı? Çeksin hatunu şurada konuşsun.
Ha öyle mi? E sen gel buraya kardeşim, sen otur sandalyeye, sen çek.
Ya hocam estağfurullah, öyle demek istemedim de garip geldi bana sadece.
Ya bak şu an garip gelebilir. Tarihi olayları geçtiği zamana ve mekana göre değerlendirmen lazım. Ancak o zaman mantıklı gelecek. Ya bunlar orta bir tarih bilgileri. Bunları ben mi öğreteceğim size ya? Çocuğun boyu uzun, diğer oyuncular da en azından sırıtmaz bir şans verelim dedik. Safi, Cemal, Tingiz tamamen vakit kaybıymış ya.
Hocam duyuyorum yalnız.
3, 2, 1, kayıt!
Şüphelerimde haklı çıkmaktan korkmaktayım. Lakin sultanımızın sağlığını tehdit eden...
Ya Vedat sen bizi çıldırtacak mısın oğlum ya? Resme bak ya. Uğur Gürsoy karikatürleri gibi. Biz niye Muzaffer Kuşan'a gitmedik oğlum Polonezköy'e?
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Bizi bitirmeye mi çalışıyorsunuz lan siz? Ha? Program yayınlanmadığı zaman sen prim alıyorsun lan.
Ah, abi ben mi ayarlıyorum diyetisyeni ya? Aşkın Hanım ayarlıyor.
Ya Murat kusura bakma yanlış anlama da kardeşim. Ben bu aşkının daha bir hayrını görmedim lan.
Niye kusura bakacakmışım abicim? Ne alakası var?
Ya zaten onun da suçu yok abi. Telefonla konuşuyor kız. Şekli göremiyor ki.
Yani.
Kelin merhemi olsa kendi başına sürer ya. Bu herifin müşterileri falan yoktur Murat. Okula haytalığa gitmiş bu belli. Okumaya falan da niyeti yokmuş bu terbiyesizin ya. 8 senede bitirmiştir en az.
Bu işin üniversitesi mi var lan?
Var tabii oğlum. Beslenme ve diyetetik diye bölüm var ya üniversitelerde. Oğlum ben hep diyetetikten besleniyordum. Bütün fit kızlar orada.
<laughs> Abi bu hep beslenmeye abanmış baksana ya. <laughs> İmamın dediğini yap, yaptığını yapma o hesap.
Vedat sana şimdi bir çarpacağım bir diğer çarpacak. Dayak arsızı mısın lan sen? Bilerek mi yapıyorsun oğlum?
Murat tamam şey yapma ya. Vedat söyle çocuklara kayda girsinler. Bak Salih abin de orada laflıyor tamam mı müşteri gibi. Atmosfer olur biraz. Biz de gelince röportajı yaparız. Murat gel biz de gidip biraz havamızı alalım.
Ben içindenim. Oraları pek bilmiyorum zaten. Sadece kütük orada.
Ya toprağım, önemli olan genler. Gitmesen de görmesen de biz senden hemşeriyiz.
Teşekkür ederim. Çocuklar danışmak istediğinizi söyledi.
He. Doktor bey bana yardım etsen etsen sen edersin. Şimdiye kadar gördüğüm bütün diyetisyenlerden çok daha farklısın. Çok takdir ettim. Efendim benim kilo problemim var.
Şimdiye kadar yoktu. Çok rahattım. Bir anda ne olduysa çok utanç içindeyim.
Peki bütün bunların sağlığınızı tehdit ettiğini düşünüyor musunuz? Çünkü eğer buna inanırsanız her şey çok daha kolaylaşır.
Efendim yalnızca sağlığımı değil, benim bütün düzenimi alt üst edecek. Bir an önce bir çözüm bulmamız lazım. İsterseniz ben en başından başlayayım. Benim içimde bir çocuk var.
Heh! İşte bütün haylazlığı o çocuk yapıyor. O çocuğa istediği her şeyi vermemek lazım. Şımartmamak lazım.
Ha, siz konuyu anlamadınız. Şimdi ben izah edeyim. Annem hamileyken doktor demiş ki ben demiş iki tane demiş kalp atışı duyuyorum demiş. Senin demiş bu çocuklar demiş ikiz demiş. Annemler de her şeye ona göre hazırlık yapmışlar ikize göre. Adını bile koymuşlar. Salih'le Semih demişler. Efendim ondan sonra ben bir doğmuşum pat 10 kilo. Doktor da demiş ki ya demiş bu herhalde demiş. Ana karnındayken demiş kardeşini demiş yemiş. Yemiş demiş. Benim içimde Semih adında bir çocuk var. Gobak adım da Semih zaten. İronik yani.
Takip edemedim. Pardon, bir daha anlatır mısınız?
Ha, tabii senin şimdi uzmanlık alanına girmediği için sen kaçırdın olayı. Şimdi doktor bey şöyle anlatayım. Ben beslenmeme çok dikkat ediyorum. Yediğime, içtiğime çok dikkat ediyorum efendim. Yağlı ve hamur işi ağırlıklı bir beslenme programım var benim.
Peki üç beyaz?
Üçü de fix. Hiç eksik etmem. Genellikle geceleri yatmadan önce yerim efendim. Yeşillik ve ev yemeği asla ağzıma sürmem. Çok zorda kalmadıkça yürümem. Hayatımda hiç koşmadım. Kalori yakmaktan özellikle kaçınıyorum. Ama son zamanlarda kilo alamıyorum doktor bey. Yani vücudum mu oturdu, ideal kiloma mı ulaştım nedir ya? Bana bir yardım edin. Nedir?
Halledeceğiz, merak etmeyin.
155 mi tuşladınız siz?
Bizim servis mi lan o? Bilerek yapıyorlar ya. Vallahi de billahi de bilerek yapıyorlar.
Hayırdır Sadi?
Yok bir şey ya.
Ne oldu?
Yapımla sürtüştük biraz da. Yüzümden faydalanmak istediler. Ben de müsaade etmedim tabii. Şimdi de zorluk çıkarıyorlar. Beklemedi servis işte.
Kolay mıymış öyle ya? Atla arkaya.
Yok yok, ben dolmuşta giderim buradan.
Sadi, iyice yol aldılar. Çabuk acele et.
Doğru diyorsun lan. Şunları bir yakalayalım.
Direkt eve mi gideceksin?
Evet.
Ne?
Evet, evet.
İyi, takılma sağa sola. Direkt eve git. Akşam ne yapacaksın?
Düğüne gideceğim.
Kimin düğünü?
Bilmem. Yani tanıdık birinin düğünü değil. Öyle iş için. Ekmek musaf çarpsın ya. İşin yoksa sen de gel.
İşim var Sadi. Ama gelirim. Sıkı tutun.
Abi üstüne başına dökmüşsün ha. Doğru dürüst yemek yesene. Sence de bu işte bir terslik yok mu? Çek sağa, macera mı arıyorsun? Çek sağa.
Sadi, kaçta gideceksin düğüne?
Vallahi bir iki saate çıkarım.
Tamam, gelir alırım seni evden.
Sen benim evi tabii az çok biliyorsun.
Sen nereye lan?
Ben de burada ineceğim abi. Bir arkadaşla buluşacağız.
Pinokyo, Sadi duysa ne olacak? Ha? Ne olacak? Sana mesafe koyacak. Biz ne yapacağız? Sadi'nin tarafını tutacağız, anında satacağız seni. Ya dımdızlak kalacaksın öyle. Oğlum yapımcının kulağına gitse ne olacak?
Abi reşit değil mi bu kız? Amma abarttın ha.
Vedat bizim yapımcı duyarsa seni oyar, içini de doldurur duvara asar. Derinden de kilim yapar, üzerine basar da basar. Oğlum memlekette başka kız kalmadı mı lan? Allah Allah oğlum sana diyorum bak işinden gücünden olacaksın.
Abi ne alakası var ya? Hem başka bir mesele bu.
Şşş, Vedat kardeş.
Ha.
Ekmekler.
Ekmek diyor ya. Geliyor abi, getiriyor çocuklar.
Çocuklar ekmekleri getirmeyecek değil mi Vedat?
Abi Allah aşkına 3-5 tane ekmek ya. Yol parasına değmez, gitsin bakkaldan alsın ya.
Vedat şeytanla raks ediyorsun farkında değilsin bak. Sen az evvel azılı bir düşman kazandın. Bundan sonra Salih'in gazabı üzerinde olacak. Sen niye indin lan burada?
Zehra ile buluşacağız, buraya gel dedi.
Vedat geçmiş olsun. Bir yerinde bir şey var mı?
Anlamadım.
Az evvel gözünden düştün de. Oğlum sen intihar girişiminde bulunuyorsun farkında değilsin.
Abi bu konuyu çok abartıyorsunuz, farkında mısınız?
D'Artagnan unutma bunu. Hadi gel.
Sütlaç getirdim. Aç kapıyı, içeridesin biliyorum. Girerken gördüm.
Hala sen miydin ya? Geç.
Yok, komşulara dağıtacağım da. Sen üstünü değiştirmişsin.
He ya, kokuyordu artık öbürleri.
E oğlum başka temizin yok muydu, takım elbise bu?
Hala düğüne gideceğim zaten ya. Konsepte uygun işte.
Var mı çeyreğin? Bak yoksa söyle. Bu ay gün bana çıktı. Daha bozdurmadım. Veririm bir tanesini oğlum.
Yok hala yok. Tanıdık düğünü değil. Bizim belgesel için gideceğim.
Olsun olsun, sen gene de tak. Koskoca Sadi Celil Cengiz düğünümüze eli boş gözü yaş geldi demesinler. Laf olur oğlum. Sen tak. Bu arada hayırlı olsun program işi. Zehra söyledi.
Sağ ol.
Hadi hadi sen git işine gücüne bak. Gördün mü? Her şey nasıl yoluna girdi. Ha? Bana bak, dünkü gibi yapma. Düğün bu. Gül biraz. Gül bakayım. Hele. Aferin sana. Ha. Laf olur, söz olur oğlum. Düğün bu. Al bir tane de sütlaç yavrum. Haydi bakalım. Afiyet olsun.
Nereye gitti bu kadın ya?
Düğüne gidiyoruz. Sadi, Sadi.
Alo, buyurun.
Sadi, hazır mısın? Geldim ben.
Hale?
Hazır değilsen yukarı çıkayım, evde beklerim.
Yok yok. Ben pin kodunu şimdi... Tamam iniyorum ben aşağı. İniyorum aşağı, tamam.
Ne kadar da pislik, bir o kadar hisli.
Alo.
Ferideciğim neredesin ya? Sizin mesai bitmedi mi?
İş yerine mi geldin?
Ferideciğim burası benim spor salonum. Senelik üyeliğim var. Spor yapmaya gelmiyorum. Bari arada selam vereyim dedim. Nasıl?
Ne yapacağız peki? Var mı bir planın? Bir İstanbul'u gezdirmedin bana ha.
İlk olarak Sultanahmet'e gidip tadımlık köfte yiyeceğiz. Oradan Eminönü'ne geçip balık ekmek parçalayacağız. Vefa'ya gidip boza dikeceğiz. Daha sonra kapalı çarşıya gidip kahve alacağız. Sana geçeceğiz. Sen bana acı bir kahve yapacaksın. Artık kısmetse 40 yıllık hatırın kalacak bana. Var mı soru işareti?
5 dakikaya aşağıdayım.
Nedir?
Salih abi şansımı denedim tuttu abi. Hadi sen buradan taksiyle maksiyle bir şeyler yap hadi.
Ahmet ekmekler?
Yemişlerdir abi.
Lan o perfect yaptığım velet beni kandırdı değil mi? Ben bilirim ona yapacağımı.
Biliyorum affetmezsin abi ama kız geliyor. Hadi ya hadi hadi.
İyi o zaman hadi ben gidiyorum. Size de bol muhabbetler ha.
Merhaba Hale. Ben kullanayım mı?
Neden? Ben kullanamaz mıyım?
Yok kullanırsın da hani bugün bana çok yardım ettin ya yorulma diye.
Ehliyetim bir senelik Sadi. Şoförlüğün de iyi değil. Ben kullanacağım.
Tamam sen kullanacaksın. Sen benim ehliyet aldığım tarihi de biliyorsun tabii ki.
90, 80, 70. Motordan çok düşük almışsın Sadi. Çıkmış sorulara bakaydın iyiydi. Takım çok yakışmış.
Senin de elbisen çok şık olmuş. Böyle saçlar falan çok güzel olmuş.
Biliyorum. Sadi, düğüne gidiyoruz. Sadi.
Hadi bakalım gidip biraz dinlenin. Kantincinin kesin talimatı var. İlla ki ara vermem gerekiyormuş. Hadi. Hadi hep beraber kantine. Hadi. Osman sen de buraya gel bakalım oğlum. Koş. Koş. Koş koş koş. Bak Pulsar efsanesi havlaya havlaya ekranlara geri dönüyormuş. Seni istediler ha. Velini çağır gelsin konuşalım. Anladın? Korkma diye lan. Ben olsaydım korkardım bak. Nasıl çalıştırıyoruz demek.
Kaç dakika ara veriyoruz?
10 dakika niye?
İyi tamam, biz bir karşıdaki kafeye gidip geleceğiz 10 dakikalığına.
Yok, o öyle olmaz. Yemezler Vedat, yedirmezler aga. Ne konuşacaksanız burada konuşacaksınız. Ben kantindeyim. Yalnız piyanoya dokunmak yok. Anladın sen Vedat. Hadi abi.
Ne yapalım?
Hadi yürü, 10 dakikamız var. Ne yapıyorsun be?
Kamerayı alayım ya. Çalmasınlar.
8 yaşındaki çocuklar kamerayı mı çalacaklar?
Ben çok çaldım. Çalacaklar bak, garanti çalacaklar. Göreceksin demedi deme.
Hayatın olmuş işler güçler.
Aç mısın Sadi? Bir şeyler alayım mı? İster misin? Çekinme bak valla.
Yok yok, hiç gerek yok ya. Vallahi.
Tamam o zaman. Ben hemen geliyorum. Ayrılma bir yere. Fıtı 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 fıtı. Bir bidon doldur.
Allah'ım kız mazotu da kaçak alıyor. Öldürecek bu kız beni ya.
Güzelmiş ha.
Alo buyurun Ahmet Kural.
Alo Ahmet. Sadi ben Sadi. Yeni numaram bu.
Sadi Cemalettin Tingiz. Hayırdır? Yeni numaram bu mu lan? Nedir bu numaralar?
Ahmetciğim öncelikle dün yaptığım terbiyesizlik için çok özür dilerim kardeşim. Sizin gibi büyük ustalarımdan öğrenecek çok şeyim var. Affetmek de bunlardan biri. Gel oradan başlayalım. İlk dersimiz bu olsun.
Ne oluyor lan? Karakola mı düştün? Borç para mı isteyeceksin oğlum?
Ahmet hala hissettiğimden de büyük çıktı. Aşkından düğün salonunun adresini alın, gelin kurtarın beni ya. Kız her şeyimi biliyor. Telefonumu, adresimi, ehliyet sınavından aldığım notları bile.
30 yaş üstü bekar kadın sendromu oğlum. Panik yapma, tipik bir durum. Demek ki seni evlenecek bir adam olarak yazmış kenara. Evlendikten sonra normale döner, rahat ol.
Ahmet ne evlenmesi Allah aşkına ya? Ben daha şöhret olacağım, parayı bulacağım, magazinlere düşeceğim. Sabah uyandığımda yanımda yatan kadınları tanımayacağım. Emniyet kasetlerime el koyacak, avukatlarım basını susturacak. Bir sürü kariyer planım var ya.
Sadi Çetin Ceviz, bunları bana değil, Hale'ye anlat. Bu arada o akbil boşmuş, bu da sana kapak olsun.
Biliyorum lan, biliyorum. Sizin verdiğiniz o boş akbili ben bozdurdum. Depozitosunu da yedim. Bu da size kapak olsun. Ahmet çok özür dilerim kardeşim. Yine gaza geldim ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Kapatıyorum Ahmet.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.